Il pourrait dansement sur Pierre de Louis ve Sir Wallace de Forte. İki tane cengaver asker karşınızda. Olan şante, iyi olan kazansın. Tanrı aşkına iki tane cenk görmüş adamsınız. Bu savaşmakta mı diyorsunuz buna? Partetre resmen, partetre. Sir Pierre de Louis yediğimiz bagetler gelsin aklına. Birlikte yaptığımız süt banyolarını hatırla Sir Wallace de Forte. Amansız bir mücadele tanrım.
Ananı
Ya öldürdün.
Bayıldı, bayıldı, ölmedi, bayıldı.
adam öyle.
Tanrım bir eğitim zayiatı oluştu.
Ne yaptın?
İyi öyle olsun.
Birazdan kendine gelir.
Acaba biraz yemeğiniz var mıdır sayın muhafız?
Dostum nasılsın?
Teşekkürler beyefendi, biraz yemeğiniz var mıdır? Karnım kazanıyor.
Ee, biraz var.
Bana bir birazcık verebilir misin acaba?
Al.
Bir tane yeterli, teşekkür ederim. Ne kadar nazik bir adamsın. Ee, eğer kabul edersen sana düello teklif ediyorum. Benimle bir şerefli düelloya var mısın?
Tabii ki de. Var.
Memnuniyetle o halde gidelim. Sir William Wallace.
O oku sen mi attın?
Dinliyorum.
Tedavi edebiliriz.
Eğer izin verirseniz bu beyefendiyle şerefli ve onurlu bir düello atmak istiyorum.
Sana mı lazımdı?
Evet evet.
Git dışarıda bekle.
Bu mu?
Surda bekleme burada.
Evet, bu beyefendiyle.
Tabii Robin, müsaade senindir.
Gel burada.
Tamamdır.
Beyefendi kabul ederse neden olmasın?
Buradan.
Evet beyefendi, içeriye buyurun.
Atalım mı?
Şifanı vereyim madem.
Girin bakalım. Haydi Robin, dur bekle.
Çavuşla konuşacağım seninle. O yayı bir dahakine gitten aldırırsın.
Sana çok özel bir kılıç vereceğim. Al bakalım.
Tanrım bu kılıçla adamın kafasını yanlışlıkla kopar mıyım? Sir Wallace, Wallace.
Koparırsan da bir şey olmaz.
Anlıyorum.
Hadi bakalım.
Umarım Tanrı ikimizin de yanında olur.
Memnun oldum.
Aynı eş.
O halde Sir Wallace, lütfen başlatın William Wallace.
Güzel bir düello olsun arkadaşlar.
Bir doktor daha vardı ya.
Yanlışlıkla birbirinizin bir yerlerini kesmeyin lütfen. Başlayın.
Tanrım geliyorum.
Sen doktor muydun? Hanımı biraz
İyi misin? İyi misin? Alfred!
Eyvallah ya.
Robin, hadi Robin.
Sağ ol.
Ha, tamamdır.
Sana bir şey soracağım. Sen bana satıyor musun? Satıyor ya.
Evet satıyorum.
Bu şey olanlardan, kendine sallayanlardan değil mi?
Evet evet.
Ah tanrım, bayıldı.
Normalde onu.
Sana dikkatli ol demiştim Robin.
Ama kendisine sordum.
K satıyorum.
Sir Wallace.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama.
Hayır, yok ben de değil.
Diğerleri kılıç ve kalk e, mızrak.
Aa, çavuş siz misiniz?
Ne oldu Sir Jacques?
Güzel kadınlar var mı baktın mı?
Aa, sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ne kadar güzel kadınlar var, sen bir bilsen. Pour le manche, le très bien resmen.
Dominik, sen bu kapının başında beklesen.
Kaçıyorum ben bu kaleden. Kaçıyorum Sir Pierre. Sir Jacques. Aa, merhaba lan. Şehirden ayrılmam gerekiyor.
Merhaba.
Acaba kapıyı açar mısınız?
Yalnız o at sizin midir acaba?
Evet evet. İlk, e, üç tane Aberdeen'li, bir tane ben buraya koymuştum. O yüzden zaten çatılardan buraya geldim. Atımın, atımın burada olduğunu bildiğim için.
Çatılardan gelmek yerine bana söyleseydin. Zaten ben kapıyı açardım sana.
Aa, girişte bir tane beyefendi dedim ama inanır mısınız? Acilen çıkmam gerekiyor. Ondan dolayı yani şehirden. Teşekkür ederim. Güzel zırhlı adam. Au revoir.
Ayı boğan ben.
Memnun oldum. <laughs> Au revoir. Ah, Sir Wallace de Forte. İstersen seninle küçükken oynadığımız güzel oyunu oynayalım Laletre. Ne dersin?
No, oy trak boleh.
Aberdeen kanına kadar oynayalım mı? Ne dersin?
Oy, posta.
Apostrona şiir Luka. O halde başlayalım bakalım. Voila! Vay! Ah tanrım! Sir Wallace! Oh! Atın üstüne attı bizi resmen Sir Wallace de Forte! Ah tanrım, son bıçak! Ah, ah tanrım!
Ah!
Son bir bıçağım kaldı Sir Wallace de Forte. Ah, ben de seni vurdum. Bire bir. <laughs> Berabere bitirdik.
Oo, böyle oyunları daha çok oynamalı.
Tabii ki, tabii ki.